Evet, merhaba iki sosyolog severler.
Merhaba.
Mer
Bugün ilk defa bir konuğumuz var. Ee, ilk konuklu çekimimizi yapıyoruz.
Çok geldi sizden bir konuk alsanız abi, iki sosyologda bir konuk olsa ne güzel olur diye.
Evet.
Sizi dinledik ve ilk konuğumuz sizinle.
Evet, kendisini hemen tanıtalım. Ee, Zuhal Apaydın, Doktor Zuhal Apaydın diyelim. Ee, soyaddan da anlaşılacağı üzere biraz yakınlığımız var kendisiyle. Hatta birazcık, evet.
Birazcık.
Peki, öyle olsun.
Ee, kendisi de daha taze meslekte kırkıncı yılını tamamlamış bir hekim olarak aramızda. Kendisini tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Kırmadı o gün geldi.
Teşekkürler. Benden de merhaba herkese.
Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ee, uzman...
Hadi çakıp bir çakalım şöyle ama be.
O zaman haydi, haydi bakalım.
Merhaba.
Klasik çakım. Kendisinin uzmanlık alanı kadın hastalıkları ve jinekoloji. Ya da direkt jinekoloji mi diyelim hocam? Nasıl?
Jinekoloji ve obstetri diyoruz.
Obstetri deniyormuş.
Kadın hastalıkları ve doğum.
Kadın hastalıkları ve doğum. Halk arasında ebe.
Şey derler ya, şey derler ya, kadın doğumcu derler böyle
Hı.
Heh, kadın doğumcu halk arasında en doğrusu.
sürekli. Kadın doğumcu.
Ha, kadın doğumcu.
Ben de hep şey derdim ya, erkek doğumcum var, kadın doğumcu nedir abi diye. Halbuki o
Hmm.
Kadın doğum.
kadın hastalıkları ve doğumun kısaltması değil mi?
Ka- kısaltılması.
Ben de kadın doğumcu diyen hani kadın doğurtan anlamında, erkek doğurmuyor ki zaten falan.
He, öyle mi algıladın?
Ben de öyle anladım.
Ha.
Demek ki herkes herkes orada bile kafalar karışmış, daha başında kafalar karıştı.
Kadın hastalıkları ve doğum. Jinekoloji ve obstetri.
Obstetri. Ee, evet. O zaman Nedim'cim, a, e, sayın hocamıza var mı? İlk sorun nedir?
Olmaz mı? Çok sorun var.
E, hadi bakalım.
Bir arkadaşımın bir problemi var diyerek gireceğim. Ya ben şey konusunu çok konuşmak istiyorum. Hazır uzmanımızı bulmuşken. Bu korunma yöntemleriyle ilgili bir konuşmak istiyorum. Çünkü halkımız arasında bildiğiniz gibi bu konu çok yanlış anlaşılıyor.
Korunma derken?
Korunma yani evet.
Gebelikten korunma, hastalıktan korunma.
Aslında ikisi birden. Yani cinsel mesela korunma yöntemleri. Çok tıkandım şu anda. Hangisini konuşsak?
Hocam, hocam
İkisini birden konuşalım, iç içe.
İkisini birden konuşalım.
hemen, hemen açılışı yapsın hocam. Korunma yöntemlerinden bahseder misiniz?
Ee, gebelikten korunma ile başlayayım.
Hı.
Ya gebelikten korunma ve hastalıktan korunma aslında iç içe. Ee,
Yani ne yaparsak çocuk olmaz.
ne yaparsak çocuk olmaz. Önce siklusu bilmek lazım. Kadının ne zaman doğurgan olduğunu bilmek lazım. Bir yöntem mesela takvim yöntemidir yöntemlerden birisi.
Siklus.
Ee, kadın belli sikluslarda adet görür. Başı ve sonu. Genellikle iki başlangıçtan başlangıca iki adet ortasındaki yerde ki bir haftalık dönemde doğurgandır.
Yani orada nokta atışı yaptık.
Orada korunmak, mesela takvim metodunda orada korunmak lazım.
Yapacaksak ha takvim metodunda yapacaksak da orada.
Ha, do, do, do,
Korunacaksın.
Hani koruma, çocuk kesin yapmak istiyorsak da orada iki siklus arası.
evet, evet, evet. Çocuk yapmak istiyorsanız da, da o, evet, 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 evet.
Siklus önemli.
Siklus tarihlerini bilmek önemli.
Siklus.
Tamam.
Düzenliyse bu adetler uygulanması gereken.
Ha, düzenliyse. Peki.
Güzel, güzel isim vermişler.
E, düzen, e, korunma yöntemi düşük olandan yüksek olana doğru gidiyorum.
Evet.
Bu insanların kendisi uygulayabileceği yöntemler.
Hmm.
Birisi ne dedik? Takvim metoduydu bu. Diğeri erkeklerin uygulayacağı.
Hocam çok pardon. Araya ben gireyim. Yani geri çekilme metodu.
Ha, geri çekilme metodu bu.
Hani bunu öyle de geçiyor. Şimdi siklus miklus diye hani çok tıbbi hani şey hani geri çekilme.
Ent, evet. Intercoitus. Geri çekilme. İkinci yöntem geri çekilme. Erkeğin uygulayacağı.
Dışarı bırakma.
Evet. Boşal, boşalma sırasında dışarı çıkıp seksi kesip dışarı boşalmak.
Tamam. Hı.
İşte Türkiye'de en çok
Hani
Ee, olduğu
kazaların olduğu yöntem.
hani çünkü bu kadar tıbbi konuşursak anlaşılmayabiliyor hocam.
bölüm. Evet. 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 Bu gebe kalma riski yüksek olan bölümler. Birisi neydi? Takvim metodu. Diğerisi geri çekilme.
Hı. Hı.
Üçüncüsü condom ya da prezervatif kullanma.
Evet.
Evet, en yaygınlarından.
Ee, bu en çok kullanılan. Bunun da tabii hastalıktan korunmada da önemli bir yöntem.
Hı.
Bunu kullandığınızda e, bulaşıcı hastalıkların bir kısmından, hepsinden değil, korunmuş olabilir her iki cinste.
Ama çok risk var diyorlar ona da ya. Öyle mi?
Ee,
Yani condom kullandım, çocuk oldu, bilmem ne.
tabii tabii patlama riski var. Bir de ilişkinin başından sonuna kullanmak gerek. E, çünkü boşalma olmadan da spermler geçip gebe kalabilirler.
Çıkab- çıkabilir diyorum.
<laughs> Çıkabilir, sperm çıkabilir sahneye.
Söz söz geçiremiyorsun babacığım <laughs> bir anda.
Milyon tane, milyon tane.
Ay şey gibi dikkat sperm çıkabilir.
<laughs> Çıkabilir.
<laughs> Dikkat
Hız kontrolü falan.
Levha koyacaksın.
çıkabilir. Ee, karşı tarafta doğurgansa, yumurtlama dönemindeyse de kaçınılmaz son ya da istenen sona ulaşılabilir.
Oo. Oo. Evet.
Bunlar, bunlar güvenilirliği düşük yöntemler. Diğeri de tıbbi yöntemler bizim uyguladığımız.
Bunlar tıbbi değildi yani.
E, bunlar sizin, yani insanların
Yani
Bunlar koca karı
kendisi.
biz bile <laughs> biz,
yöntemleri. <laughs>
<laughs> Sizin yapabiliriz.
biz bile uygulayabiliyoruz hocam işte yani bizim şeye uzmanlık
Evde kendiniz yapabileceğiniz.
Evet, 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 evet.
gerektirmeyen uygulamalar. Peki tıbbi olarak ne var?
Evet, ondan sonra tıbbi olarak doğum kontrol hapı ki ben çok severim.
Evet.
Ya ben ona çok takılıyorum. Araya girmek istiyorum.
Benim de benim de var birkaç sorum.
Neden?
Evet.
Bu doğum kontrol hapında isim vermeyeyim de böyle tanıdıklarımızdan çok patlayanlar oldu.
Hadi bakalım.
Yani
Unutuyorlardır.
içmiyorlar mıdır hapı?
İçmiyorlardır ya da içerken yok.
Hayır, tam güvenilir değil o, işte onda bir şey var diyorlar.
Yüzde doksan dokuz.
Yüzde doksan dokuz.
İşte o yüzde bire denk gelmiş sizinkiler.
Yüzde doksan dokuz.
Ama bu kadar mı kişi yüzde bire gelir abi yani?
Seçilmiş kişi.
Ee, başladığı tarih önemli.
<laughs>
Dikkatli başlamamıştır. Adetin ilk günü başlaması lazım. İlk adetin ilk günü başlarsa ilk kullandığı siklusla bile korur.
Hmm.
Ee, ben çok severim.
Yeni siklusa geldi konu yani.
Çok güvenilir ve siklus <laughs> önemli.
Ya şimdi kadın bunu, çok affedersiniz araya giriyorum. Kadın bunu düzenli kullanıyor olsa da şimdi bir cinsel ilişkiye girmeden önce ben doğum kontrol hapı kullanıyorum rahat ol deyince mesela ben hiç rahat olamıyordum.
Ya da ne kadar rahat olmalıyız.
Ya şöyle bir şey.
Hayır bir de doğru mu söylüyor, farkında mı, ne yaptı?
Aa, e, işte onu o onu bilemem de o şöyle.
O etik artık.
Etik babacım da sonunda etik oluyor.
İşte.
Kikik.
Şöyle bir şey. E, spermlerinize sahip çıkacaksınız.
Ya öyle karşı tarafa öyle karşı tarafa güvenip böyle
Herkes spermine sahip çıkacak.
<laughs> Bol keseden, bol keseden.
saçmayacaksın yani. Oo şey böyle.
Bahçe sular gibi rahat olmayacaksın babacım.
<laughs> Çiçek dağıtıyor böyle.
Bol keseden dağıtmak yok.
Bol keseden yok.
Sizin işiniz daha zor. Kadın bir kere yumurtlar ayda, erkek bir, bir seansta milyon tane saçar.
Peki e, Ya.
Ve her yaşta ergenlikten sonra çok dikkatli olmak gerek.
Of.
Erkek daha dikkat etmeli bence.
Tamam. Peki tam olarak benim de soracağım soru şuydu. Ee, erkeğin daha dikkatli olması gerekirken neden kadınlara işte hap alsana ya da işte e, yine bu diğer e, konu olarak girecek muhtemelen e, tıbbi yöntemler, spiral taksak ya. Hani hep böyle kadının bedenine ve kadının e, cinselliği ve üre, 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 üremesi üzerinden böyle bir e, sanki genel bir algı oluşmuş durumda.
Ee, e, şöyle bir şey. Ee,
Ve diğer sorum da doğum kontrol hapının hormonlarla alakalı böyle bazı insanların kafasında ay işte hap almayayım, içmeyeyim, hormonlarım bu bana ne yapıyor gibi sanki
Ne oluyor oğlum? Bıyıklar mı çıkacak? Ne olacak?
bilmiyorum işte varmış öyle söylemler.
e, yok, yok, yok.
Hocamıza soruyorum.
E, haklı sorusunda çok çekincesi var insanların. Kullanmak istemiyorlar.
Hap alıyorsun abi yani.
E, niye ben yapıyorumdan başlıyor konu. Niye ben korunuyorum? Bir sorunun bir bölümü de oydu.
Ha.
Niye kadına veriyoruzla başlayayım.
Bu yükümlülüğü.
Yükümlülük de değil aslında, daha kolay. Çünkü kadının doğum yumurtlamasını kontrol etmemiz daha kolay.
Ha.
Erkeğe yumurtlamanı durdurursam ya temelli kastre edip durdurmam lazım ki her şey biter.
Ve vezokt vezoktemi miydi? Neydi onun adı?
E, ereksiyondan başlar, dişleşmeye kadar gider konu.
Ne?
Oo.
Ereksiyon durdurabiliyoruz mu?
E, ilaçla durdururum da bitti. Verirsem östrojeni ereksiyon olmaz.
Şap babacım.
Ha, ters hormon verip oradan
E, evet.
<laughs> Tehdit gibi oldu.
şey yaparız.
Veririm östrojeni, aklını alırım ha.
Veririm vallahi.
<laughs> Yani,
Yani sabah ereksiyonuna son.
Sabah akşam fark etmez, gider babacım aman.
yani o derdin oysa bilmem. Millet ereksiyon olsun diye ne yapacağını bilmiyor. Niye taktın ereksiyona?
Ha, ne bileyim ben hani genel belki o, o ters köşe olan da vardır sürekli hazır olan as arkadaşlar.
Çok pardon. Ya nerede o bolluk diyor.
<laughs>
Yani
<laughs> Ereksiyon mu var babacım?
Keşke öylesini bulsak babacığım.
millet ereksiyon olsun diye ne yapacağını bilmiyor.
Ben hani doğru tamam ben hani şey olsun diye.
Konumuz korunmaydı, ereksiyonla neye uğraşıyorsun?
Tamam.
Bulmuşsun ereksiyonu.
Ereksiyonu bulduk peki.
<laughs> Neyse, bunu geçtik. Dur bir dakika, konuyu dağıtıyoruz. Ee, erkekte uygulamamız zor çünkü.
Hmm.
Yani erkeğin ya kastre edeceğiz ya hormon vereceğiz, e, temelli bitireceğiz işi olmaz. Onun için kadına vererek kontrol etmemiz daha kolay.
Peki vazoktemi mi deniyor bu kastre etme dediğimiz şey ne?
E, e, mesela e, evet, tüpleri şeyleri bağlıyoruz, kanalları bağlıyoruz ve operasyon, operasyon, operasyon
Hani mermerle ezmiyoruz herhalde. Nasıl bir bağlama? Yani bir klips mi atıyoruz? Klips mi atılıyor?
Kimin kanalları bağlanıyor ya?
ürologların yaptığı, erkeklerin.
Senin
Erkeğin kanalları bağlanıyor.
kanallar abi.
Evet, evet, evet durdurabiliyoruz, evet.
Üreme olmuyor. Tam temelli mi duruyor?
Yaptıran vardı. Evet, evet.
Ama sonra açabiliyoruz da istediğimiz zaman.
Hayır, hayır, hayır. Ancak o enjeksiyonla alırız o zaman. Ee, mikro enjeksiyonla alıp geriye dönüşü yok.
Ha, o bir kere yapılan bir işlem. Bir kere...
Şimdi bak, kadınları bitirelim önce isterseniz.
Hmm.
Bitirelim.
Kadınlarda doğum kontrol hapı vardı.
Hı hı.
Kadınları bitiriyoruz.
Ee, <laughs> bu karşı iki cinsin birbiriyle sürtüşmesi hiç bitmiyor ama o kadar ihtiyaçları var ki birbirlerine.
Spiral dedik.
Neyse. Kadınların, oradan sonra sosyal yönüne de geleceğim.
Tabii.
Kadınların doğal yöntemleri söyledik. Doğum kontrol hapını bitirdik diyelim. Detaylara gireriz yine. Ne kaldı? Spiral. Rahim içi uygulanan araçlar kaldı. Bunların çeşitleri var. Doğum sayısına, mesela doğurmamışlara uygulamayı tercih etmiyoruz. Doğurmuşlara daha çok.
Hmm.
E, uygulanacak hormonlusu var, hormonsuz var, çeşitli tipleri var. Onlara geçelim. Güvenilir bir yöntemdir.
Hocam tam bu konuyla ilgili bir konu mankenimiz vardı. Konu mankenimizi de alıp acaba tam olarak nereye uygulama yapılıyor spiralde gösterelim. Ee, izleyicilerimiz daha çok
E, tabii, tabii.
Evet.
bilgilensin.
Manken gelsin.
Konu mankeni geldi.
Gel mankencim. İşte mankenimiz. Buyurun.
Şimdi bu bizim hatta korunmak için uygulanan bir şey, maketlerden birisi.
Bu nedir ya?
Hı, bu taraftan göster, şöyle göster buradan.
Bu şöyle kabaca anlatayım. Bu yumurtalıklar, tüpler, uterus.
Hı hı. Evet.
Burası rahim ağzı, burası vajen.
Ne olduğu belli zaten, evet.
Şöyle bakarsak burası vulva ve giriş.
Giriş çıkış gayet rahat.
Şöyle de <clears throat> maketimizin bir sürprizi var.
Ha, aa, ben de böyle göstereyim de bari şeyden gözüksün buradan.
Açabiliriz. Bu, bu kesit, bu kesit.
Sen de öyle göster, evet.
Spiral uyguladığımızda biz özel aletlerle buraya kadar giriyoruz. Orada vardı hatta spekülüm dediğimiz alet.
Şuradan.
E, spiral şu boşluğa yerleştiriliyor. Rahim içine. Buraya yerleştiriliyor özel adaptörle. beş yıllıktır genellikle spiraller.
Hı, onun da bir tarihi var.
Yani neden, neden, neden koruyor o?
Wow. Okay.
Nasıl bir etkisi var? <clears throat>
Tıpa gibi mi?
Yok, yok, yok.
Hı.
E, spermin e, yumurta buraya ayda bir düşüyor.
Hiç alakası yok.
Bak çok enteresan. Bu şurada yumurtlanıyor. Şurada yumurtlanıyor. Tubalar böyle saçak gibi. O yumurtladığında kadının yumurtayı kapıyor. Bu tüpten geliyor. Sperm de buradan giriyor. Buradan giriyor. Burada yol alıyor ve burada birleşiyorlar. Bazen tüplerde birleşip gelip şuraya yerleşiyorlar rahim içine. Biz spirali yerleştirdiğimizde buraya e, yabancı cisim reaksiyonundan burada üreyen salgılar spermleri öldürüyor.
Hı hı.
Wow, öyle mi oluyor? Ben bayağı ilkel, bayağı mantar tıpı takadık hani oraya geçemiyor falan gibi böyle.
Evet, evet. Hayır, hayır.
Wow.
Ben de öyle sanıyordum ya.
E, spermle
Kapıyı kapatırız bitti babacığım diye.
<laughs> Kapattık abi.
<laughs> öyle değil, öyle değil.
<laughs> Kepenk indiriyor böyle.
Tıptaki her geliştirilen şeyin arkasında çok ciddi araştırma, teknik ve sistem vardır.
Wow. Çok iyi.
Oradaki salgılar e, ve dokunun kendi oluşturduğu aslında e, sekresyonlar enfeksiyon gibi, basit bir enfeksiyon gibi.
Anladım.
E, hani lökositler falan var ya, mikropları yakalayan.
Yaşayabileceği ortam değil yani. Oraya giriyor ve orada hani anladım.
Aa, yabancı cisim reaksiyonu gösterdiği için bu doku e, yumurtla, o ikisi de yumurta ve sperm buluşmasına engel oluyor.
Hmm, çok iyiymiş.
Hmm.
O olsa bile yerleşmesine engel oluyor buradaki yatağa. Gebeliğe engel oluyor.
Evet.
Güzel bir yöntem.
Güvenilirlik ne oranda?
Yüzde doksan dokuz.
Bu da doksan dokuz.
doksan,
Hep bir yüzde bir var hocam sen.
Ya bu tıpta yüzde yüz yok arkadaşlar
<laughs>
<laughs>
ya.
Tıbbın şeyi yok.
Doğum kontrol hapı düzgün kullanılırsa yüzde yüze en güveniliri doğum kontrol hapı.
O da doksan dokuz nokta dokuzdur kesin.
Peki.
Diğer bir yöntem tüplerin bağlanması.
Bitmedi.
Tüplerin bağlanması cerrahi bir yöntem.
Ha, burada, ha burada da tüp bağlıyoruz. Hmm.
Şu tüpleri bağlıyoruz. Mesela üç sezeryan yapmışız ya da tıbbi olarak doğurmasını istemiyoruz hastanın. E, sakıncaları var. Bu tüpleri bağlıyoruz ya da hastanın kendi tercihi. O zaman hiçbir yöntem uygulamasına gerek yok hastanın dışarıdan.
Dükkan kapanıyor, bitti.
Evet, yani şuradaki
Peki bu da evla, evlatlık bir şey mi? Hani yaptık ve bitti mi?
hemen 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 çok milyonda bir milyon açamıyoruz.
Hani bir daha açalım falan.
Çok zor.
Ha, tamam. Hani yok söyleyelim de kapattık hocam hani açamıyormuşuz falan.
E, neydi? Tüp bebeği, tüp bebekle belki yapabiliriz
Hmm.
<laughs>
tekrar.
Hmm.
Açamıyoruz çok yamam.
E, bak neydi bundaki mantıkta?
Olmuyor.
Yumurta buradaydı. Saçak gibi tubalar yakalıyordu, buluşuyordu.
Hı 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 hı.
Şu tüpten geliyordu.
Hı.
Tüp işte senin tıkaç burada.
Hı.
Ondan sonra geçmediği için gebelik oluşmayacak. Ee, o da öyle bir yöntem.
Konu orada bitiyor.
O en güvenilir yöntem ama geriye dönüşü hemen hemen yok.
Yani
Yani tüp bebekle belki sağlayabiliriz. Erkeklerde de e, hormonlarla kastre edebiliriz ya da tıbbi olarak, ama daha çok ürologların işi olduğu için ben girmeyeyim o konuya. E, tüp, onlarda da epididymis ba- bağlanıp e, şey sağlanabiliyor.
Tamam.
ya valla u-
E, geçişi engel olamıyor ama onlarda da mikro enjeksiyonla tüp bebek gibi spermler alınıp dışarıda döllenip e, tüp bebek hikayesi.
Peki benim tam olarak bu konuyla ilgili bir sorum var.
çareler tükenmiyor.
Şimdi bu erkek jinekolog kadın ürolog ikileminden ben bir gireceğim. Bu bir ikilem hani tıp konusunda olmuyor da hani ne bileyim bazı e, daha geleneksel veya muha- muhafazakar
Ee, evet. Kadın ürolog az. Tüm dünyada az.
Kadın ürolog var mı?
e, oğlum bir şey anlatıyorum lan.
Ta, çok az var.
Pardon.
Daha muhafaza, muhafazakar kesimde hani böyle işte kadın jinekolog olsun hani erkek jinekoloğa gidilmesin gibi böyle bir çekince hani bu işin acaba böyle bir
He. Yok, yok, yok. Ee, Hiç ummadığınız kesim tercihini er,
öyle bir şey yok
Türkiye'de şey olmuyor mu? Aman benim hanım ellemesin erkek falan oluyor ya böyle.
erkek e, çok nadir.
gibi ha işte yani mesela
Ben e, nasıl diyeyim? Kamu kuruluşunda çok az çalıştım. E, ama çalışan arkadaşlardan duyuyorum. Bayağı e, dini konuda hassas olup e, dinen de şey değil yani erkeğe gitmeye e, bir şey yok doktor.
konu tıp olduğu için orada artık
Konu tıp olunca sanırım öyle bir engel yok. E, ama şöyle bir e, eskiden daha çoktu belki bazı cerrahi operasyonları erkekler daha iyi yapar iz, izlenimi var.
akan sular duruyor. Hmm.
E, Ya da bazı kadın kadın doktorların sert davrandığı e, hissiyatı olan hastalarla karşılaşıyorum ama
O inanış var ama ya. Söyleniyor mu? Hmm.
Hmm.
herhalde hekime hekim dok- hasta ilişkisine göre de değişen bir konu
Peki ben şöyle bir şey duydum.
Doğru.
Bu sizin atıyorum hani bir kişi bir yanlış bir şey yapar ve tüm böyle e, sektöre veya o alana yayılır ya.
olabilir.
Amerika'da bir jinekolog hekim adı da e, Doktor Donald Klein diye bir abi.
Hı.
E, biraz e, sapkın bir abiymiş galiba.
Donald.
Tüm tüp bebek yöntemlerinde ben içeride solüsyonu hazırlıyorum, hazırlıyorum siz
Eyvahlar olsun.
Ya.
rahat edin deyip kendi ejaküle olup e, kendisi.
Soyunu arttırmaya duy
Evet ve şu an e, en az en az en az en
Ne yapmış oğlum? Ke- ke- kendi mi?
kendi spermlerini
az en az doksan dört çocuğu olduğu söyleniyor bu adamın ve daha daha böyle e, şüphelenen bakıyor işte spesifik zaten işte e, Doktor Donald Klein çocukları diye böyle işte sarışın, beyaz tenli, e, mavi gözlü falan böyle pofuduk adamlar mesela esmer tenli falan böyle çocuk çıkıyor böyle ay, ay, ayı parçası gibi diyorlar ki
biraz sapkın şeyler.
Şey diyorlar mı acaba?
aa falan.
Aa, aynı doktora benziyor ne güzel falan.
Ha işte öyle şeyler olmuş. Bunu hatta Netflix'te de e, belgeseli var ben.
Eyvahlar olsun.
Tavsiye etmiyorum.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Sakın izlemeyin falan.
Hani, Hani değil mi?
Eee, artık bunlar sapkın konulara giriyor tabii.
Eyvahlar olsun.
Hı.
İşte öyle şeyler de olabiliyor demek ki yani.
Ne sperm bankaları var, yumurta bankaları var.
He, o bankalar da var.
Mesela insanlar yumurtalarını donduruyor, bırakıyor.
Orada seçebiliyoruz mu?
Embriyoları, embriyoları.
Yani gerçekten
Türkiye'de yasak. E, donör kullanımı yok. E, başka <laughs> E, yok, donör yani başkasından yumurta ya ve sperm kullanma
Ha, seçmek yasak sandım ben de. <laughs> Ne gelirse babacım falan.
Ha, illa, e, babadan olacak vesaire.
Türkiye'de yasak. Ya evet, kendi cinsi Türkiye'de yasak, evet.
Ha, yasak mı Türkiye'de?
Peki bunun kontrolü nasıl? Babadan diyorsun mesela, oradan ben çağırmışım. Abi gelsene şu işi hallet falan.
Bana doğru çevirdiniz ama bunu <laughs> şöyle çevir.
Yani bu konular etik olmayan şeylere geçiyor.
Ha.
Bilemeyeceğim yani oradan.
Ha, orada ne olduğunu bilmiyoruz. Tamam, oralara girmiyoruz o zaman.
Onu ben bilemem yani.
Tamam. Şöyle bir e, mit var, bir efsane var. Aynı ortamı uzun süre paylaşan kadınların adet döngüsünün zamanla birbirini yakaladığı ve aynı anda adet olup aynı anda böyle bir yumurtladığı söylentisi.
Ee,
Bu doğru bir şey mi? Var mı böyle bir şey?
anne kızların çok aynı dönemde olduğunu duydum ama genetik yatkınlıktan diye düşündüm ben, onu bilmiyorum.
Aynı ortam dediğin yakın arkadaşlar
Ya biz hepimiz
Yani
falan mı diyorsun sen?
kadınız
mesela yurtta kalan kızların aynı dönemde adet görmesi gibi mesela. Kız yurt.
gibi ya da plazada çalışıyoruz.
Ben onu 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 onun e, herkes hayır.
İşte pazarlama bölümünde yirmi kadınız. Atıyorum beş ay sonra hepimiz aynı anda. Düşsene abi pazarlama <laughs> toplantı olacak, yirmi kadın böyle adet şey o şey
Yok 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 onun tıp
Yönetici falan da.
vay yani değil mi?
tıbbi bir gerçekliği yok bence. Ben yok. Hayır, ben öyle bir eğitim almadım, bilmiyorum.
Ha.
Şehir efsanesi bence.
Ha, onu bilmiyoruz. Şehir efsanesi. Bu da ama bir mit olarak, bir
Şehir efsanesi olarak.
Evet. Yani kız kızlar da kızlar dayanışması belki, kızlar böyle dayanışmayı sever.
efsane olarak benim duyduğum bir şey.
Hoşlarına gidiyor belki.
Hmm, orada da belki dayanışıyorlar.
Psikolojik olarak böyle bir
Ah, pedim bitti, bende var falan hani.
Kahve içerken böyle pıtı pıtı bu konulara giriliyor belli.
<laughs> ortak şeyler.
Ay tamponum çıktı falan.
Biz evet onu bilemeyiz, o sosyal yönü.
Tamam, o, o benim zaten efsanevi bir sorumdu.
Evet.
Allah erkeklerin en...
Evet. Ha, ben şunu diyecektim.
Peki.
Ee, pardon, söyleyebilirsin.
Hayır efendim lütfen. Bu saatten sonra.
Şurası. Burası dış ortam mesela. Burası steril olmayan ortam. Şuraya kadar vajen. Ama burası karın içi, batın.
Hmm. Yani ha
Ulaşamadığınız ve steril ortam.
İşte erkeklerin ulaşamadığı.
bizim bizim ulaştığımız ortam steril değil yani bir de.
<laughs> Değil değil, evet.
Ha. Arkadaşlar steril olmayan ortamlarda çok takılmayın derim.
Vallahi ben zaten şurayı biliyorum sadece buralar.
Ee, şurayı bir <laughs>
<laughs> Buralar çok yeni benim için.
Ben böyle.
Zaten zaten şuraya ulaşamıyormuşuz.
<laughs> Ufkun açıldı.
Şuraya şuraya ulaşana kadar da o kadar ter döktük.
Yani yani
<laughs>
Ufkunuz açıldı.
biz şuraya
Yani
Bi- bilmeyin, bilmeyin yeter.
ulaşsak
kabul bize. Bizde üçte bir yetiyor hocam. Yani üçte iki sizin olsun.
<laughs> O bize var.
ya bir de şimdi bizi izleyen erkekler düşünecek biliyorum.
<laughs>
Ya buraya ulaşalım da sterilmiş, sterilmiş ne olacak?
<laughs>
Ya steril olması gerekmiyor zaten yani.
Yani erkek steril olsun.
Peki.
Yani hijyenik olması yeter.
Hocam o zaman e, bu bir girişti. Yani e, konuya girişti. Görsel olarak girdik. E, devamı
Bu bir giriştir.
<laughs> Ya,
Evet.
devamı gelecek.
hayatın girişi.
Tabii ki.
Evet, hayatın başlangıcı ve bu klişe lafla bitiriyorum. Herkes hayatında bir kez birinci olmuştur. Ee, aynen.
Sperm olarak. Ha, evet.
Yani hatırlamıyoruz sadece.
Evet. Aa, evet, evet.
Züğürt tesellisiyle bitiriyorum. Hepimiz birinciyiz, buradayız ve bu konuyu derinlemesine araştıracağız.
Evet, evet. Evet. Var olmak güzel bir şey.
Evet.
Evet.
Devam ederiz.
Daha devam edeceğiz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.